Oynuyoruz. Ama bu sefer yeni güncellememiz Transformers. Şöyle daha konuşamadan oyun başladı. Bir de böyle bir uçak animasyonu gelmiş bize. Bence gayet güzel duruyor. Pardon. Bir dakika, bir haritaya bakalım. Ben Neon Octopus'a gitmeyi planlıyorum. Ölürsem de benim suçum değil. doksan kişi anında ne demek? Oho, benim şimdiden gözümün önünden on kişi geçti. Ben burada şimdi on kişiye karşıysam. Tamam. Almira videodayım. Allah Allah. Ne oluyor, ne bileyim internet. Çok kişiden mi kasıyor anlamadım ki. Ah, kasıyor, kasıyor. Ya kozmik kaykay. Aç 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 aç. Ne veriyorsun abine? Beş hava yardım. Hmm, garip bir şeymiş. Ne var reis ama kalsın. Net alacağım. Aç diyelim. Ha, burada otomatik bize bir kozmik burger veriyor. Tamam, oldu. Hemen şu yandan çıkışımı yapıyorum arkadaşlar. Yani ben loot'a hayır demem şimdi. Onu bir duracaksın orada. Ver. altı x aldım mı? Doğru. İnternetim yeminle çekmiyor bildiğin.
Şuradan Gatka'dakine gideceğim. Belki oradan bir loot moot bir şey alabilirim. En azından orada en kötü bir uzay köprüsü kurarım. Kurduğum uzay köprüsüne gelen şeyleri meyleri işte. Siz anladınız. Ve silahımı inşallah ne olur desem U M P. Aa, şu yanda uzay köprüsünün gelme zamanını gösteren bir şey varmış. üç dakikaya burada olurmuş. Sen, sen benden üç dakikada ne kadar lootlanmamı bekleyebilirsin ki? Yalan mı? Aslında biraz yalan oldu. Biz iki dakikada lootlanıyoruz. Haydi bakayım. Hop. Ya Uzi mi? Boş ver ya, Uzi de iyidir. Şu an dengesiz. Bakalım neymiş. Aslında biliyorum evet ama. Ama artık ya ben böyle de bir animasyonu düşünmüyorum ya. Bir ağzını bir açsaydım, bir kahkaha atsaydım. Ne yarıyormuş? Klasik haritalarda hava yardımlarında alınabilen etkinliğe özel bir öge. Hava yardımları, karnavalları, etkinlikler. Çok garip bir şeymiş. Videodayım. Attım. Aa, M yedi yüz altmış iki fena değil. A K M yerine kullanılabilir ama A K'nin yerini de yani saymak lazım. Tamam. Kaskı yanlış aldım zannettim. Hop ışınlan. Şuradaki eve gidebilirim. Hop ve in. Dim. Oo. Ev spawnlanmamış. Aa, vallahi ben içerideki lootları gördüm. Çok iyi oldu bir anda. Ama ben yine de girip bakacağım. İyi görememiş olabilirim. Çünkü içeride her an her loot çıkabilir. Bunu bilemeyiz. Varsının o güzel. Easy, basit, kolay. Ne veriyor? Kardeşim. Biri var.
Uzi'nin bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum ya. Hadi Uzi'nin iyi olduğunu tabii her yerden biliyordum da. Bu kadar mükemmel bir şey olduğunu bilmiyordum. Varsın. Onu da var. Onu da var koşum. Şunu alayım. Ben şu arada şunu da alsam. Hı, tamam. Gayet iyi. Şu an tahminen ilk kilimi daha yeni aldım. Girdim içeri bakıyorum. Para. Tamam, fena değil. Ah, tamam. Ben şimdi şu dışarıya hemen bir kurarım. Bekle bakayım. Hazır, hazır gelmişken şuradan otuz mermiden alabildiğimi alabileyim. Vallahi bu sandıklar çok iyi ya. Bir alıyorsun set full. Hemen çıkıp ben şu ilkini kurayım. Lan lan öleceğim. Öleceğim, kaç. Bas. Bas git bas. Canımı okudu adam. Bu ne? Bu ne? İşte M yedi yüz altmış iki ile ben de bu yanını seviyorum. Böyle hemen böyle zıt diye tarayıp bitiriyor tüm şarjörü. Hadi ya. Yerleştir şunu oğlum. Gidecek. Boş. Hı. Tamam. Şu anda ben sadece bunları bulabildim. Artık geliyor Optimuslar, Optimuslar. Nereden yedim ben onu? Gördüm. Gördüm ben seni. Neredesin? Ya bitireceğim oğlum ben seni. Tekli al. Oy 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 oy, o neydi? İşini bitireceğim senin de. Onun da işinizi bitirdim. Siz ama çok pis kaşındınız koçum.
Hazır Megatron'un burada. Birlikte savaş deyip enerji onu da içime çekeyim. Enerjiyi aldı. Tamam. Şu an yeni özelliğim açıldı. Bu yeni özellik açılmışken ben de o sırada şurayı mükemmel bir lootlama hızıyla silip süpüreyim. Ama abi enerji malzeme sandığısın sen. Bir kendine mi gelsen? Hadi yine iyi, tamam, teşekkür ederim de. Oo, kim ateş ediyor? Kim ateş ediyor? Kim ateş etti hocam? Ayıyor ama ben bu kadar adam. O kadar adamsın. Buradan mı ateş edilir bu oğlum? Hadi ver. Ver B M yirmi dört. Ne verdin abine? A S M'ye bakan. Uzi yerine alırım. En azından bir işe yarar. Ya sen bana şu altmış mermiyi versin. Niye vermediğini anladım. Lan. Oğlum versene. Şu yüz mermiyi. Çalmış. Sonra kaç artık, kaç. Ben bu, ben bu topraklardan kaçıyorum. O Prime çok yakınımda. Hemen onu da işini bitirelim derim. Prime şurada. Vallahi gördüm. Kafasını görebilir miyim acaba? Esir almak yok dedim. Feeding dedim. Ben kaçıyorum hocam. Şimdiden ben böyle bu arada. Allah şöyle uzaktan uzaktan Megatron'un da artısı varmış. Hop, vur, vur. Vur, vur. Vur. Lan lan. Ama bana çok yaklaşınca benim eksilerim oluyor. Canını okurum oğlum senin. Ama sonlandırayım şunu da. Sonlandır. Niye sonlandırmadı Allah Allah. Bak ben seni gördüm ama sen benden saklanmaya mı çalışıyorsun? Oğlum ölsene.
Yuh be. Of. Nasıl oluyor anlamıyorum ya. Hemen gitmem lazım şuradan. Canlandırmam lazım. Şu Optimus mudur? Megatron'udur. Ben Megatron'u canlandıracağım valla. Ya da Optimus'u ya. Megatron her, hepsi hep ölüyor ya. Olmaz ki böyle. Nerede? Ve bu sefer bakalım elimde hangi silah var. Böyle bakayım. Şöyle durursun U M P. Hiç fena değil ama adamda P doksan M yirmi dört var. O benim canımı okur o. Gördüm ben seni. Ama Egemen abi seni gördü. Ama bu da beni gördü. İlk adamı sonunda yendim. Hızlıca çök lootuna. Çök. M dört mi? M dört her neyi varsa almam lazım. Şu anda. Odur budur. Arkadaş adamda da ne loot varmış. Bitmek bilmedi. Bandaj bandaj istemiyorum arkadaş. Energon çekirdeği mi? Piyu dedim. Ben buraya geldim.
Böyle Zortingen orası. İnternetim yavaş çekiyor. Ben yeniyorum. Nasıl bir mantık anlamıyorum. Abi ben boşuna yaptım onu ama. Öleceğim çok belliydi. İyi eksi yemedik en azından. Ana silahım M yedi yüz altmış iki. Lobiye dönelim. Bir dakika arkadaşlar. Hala kayıttayım ben. Ya bir kayıt durdu zannettim de pardon. Çünkü ara sıra böyle durup tutukluk yapabiliyor. Hala devam ediyor işte. O zaman ben bir ambar açacağım. Belki onu oynarız. Bir WoW açarım. Öyle bir şey yaparız. Ama bu video burada son bulsun. O zaman kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın diyorum. Biraz bekleyeceğim.